Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hani biliyorsunuz ki hmm, şu Brawl Stars videosu çekmiştim, eski Brawl Stars. Ee, ona istediğim şeyi vermişsiniz. Hatta şu an göstereyim. Şimdi değil. Evet, YouTube Premium var. <laughs> Neyse, boş yapmayalım. Ee, hmm, Şöyle arkadaşlar, on yedi görüntüleme. Şöyle. Ve bir tane yorum gelmiş. O da birisinden abi lütfen önermesi göster yani demiş. Ama parmak işaretini koymayı unutmuş. Ben de beğeneyim. Bu videonun alt açıklamasına koyabilirsem koyarım arkadaşlar. Koyamazsam da işte göstereceğim şimdi. Bunun ismi neydi? Tamam. Arkadaşlar bakın. Şimdi Google'a giriyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar yirmi abone olursak yüzümle video çekeceğim artık. İstiyorsanız. Oo. Ee, Rento Brawl Rento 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 Rento. Bakın. Buna tıklıyoruz ya da siz herhangi bir siteden indirebilirsiniz. Bilmiyorum ben. Şuradan kopyalanabiliyorsa kopyala. Heh. Video açıklamasına koyarım. Rento Brawl. İndir. İndir indir. Ben de zaten Rento Brawl olduğu için arkadaşlar göstereceğim. Hadi bu da insin bir. Evet. Böyle bir şey geliyor. Ee, ve arkadaşlar burada şey bu indirilesiye kadar bekliyoruz, tamam mı arkadaşlar? Zaten çok kolay iniyor. Zaten bu hani gösterdiğim siteden çok çabuk indiriliyor. O yüzden o siteye girdim. Evet.
Şurada Rain to Brawl in, yükle de. Burada bir ekran geliyor. Uygulama yüklenmedi diyor. Çünkü ben arkadaşlar bende var. Şöyle Rain to Brawl. Yani görmüş oldunuz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. yirmi abone olursak eğer yüzümle video çekeceğim bundan sonra arkadaşlar. Hadi görüşürüz.